Merhaba arkadaşlar. PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. 8. hesabımdayım. 8 benim uğurlu sayım. 16 hesabım var. Onun yarısı da 8 yapıyor. Güçlendiricili Player of the Week paketinden top açılışı yapacağız. Etkinliği tamamladığım için bir tane ücretsiz, 3 tane de My Club parasıyla, eFootball parasıyla açabiliyoruz. Toplam 4 tane açacağız bu paketten. 16 hesabımda da bu paketten açılış yapıyorum arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolardan izleyebilirsiniz. En çok istediğim futbolcu Erling Haaland 101'e kadar çıkıyor A formunda takımımızda. Jude Bellingham da A formunda 101'e kadar çıkıyor. Declan Rice, bu da son güçlendiricili Player of the Week oyuncusu. Takımımızda A formunda 100'e kadar çıkıyor. 8 tane de normal Player of the Week kartı var. Theo Hernandez, Bastoni, Bruno Guimaraes, Orsolini, Onana, Trendyol Süper Lig'den tanıdık bir isim Kasımpaşa takımından Hajradinovic. Bu Talbi gelince kırıyor kalbi arkadaşlar. Jaime Mata. Bu 5 milyon 10 100 bin kere geldi arkadaşlar. Her hesabıma çıkıyor. Hajradinovic de öyle. Bakalım tekte kime tek atıyoruz 8. hesapta. Basıyorum, bastım. Ücretsiz topa hangi futbolcu geliyor 8. hesaba? E-futbol balonu uçtu. Çatapat patladı. Sahanın ortası yeşil yanmadı. E-futbol renklenmedi. Ve Bastoni geldi. 94 ücretsiz verilince Inter takımından 98'e kadar çıkıyordu. Bakalım ilk My Club parasıyla açtığımız topa kim geliyor? Ver oradan bir Haaland be. Sadece sahanın ortası her yeri yeşil yanıyor. Ne balon uçuyor, ne çatapat patlıyor, ne renkleniyor. Nonana. Kaleci olmayan kaleci geldi. Tırışka takım Manchester United'dan dandik bir futbolcu geliyor. Manchester'ın hiçbir oyuncusu zaten şu an hiç iyi değil. Hepsi futbolcu olmayan futbolcu arkadaşlar. Manchester United ona rağmen dünyanın en değerli, en çok taraftarı olan takımı. Nasıl başarıyorlar bunu merak ediyorum. Beni bilenler bilir, ben Barcelona takımını tutuyorum arkadaşlar. Ona rağmen hani Real Madrid çok daha başarılı, winner bir kulüp. 16 Şampiyonlar Ligi finaline çıkmış. Eskiden kulüpler şampiyonluğuydu. 5 tane arka arkaya kazanmış 1950'den 56, 55-56 yılına kadar. İşte Zidane'la 3 kere kazandılar vesaire vesaire. O bile Manchester United'ı geçemiyor. Hani diyecek söz yok.
Alex Ferguson bıraktığından beri bir başarısı yok. Ona rağmen nasıl bu kadar reklam geliri, popülerliği fazla anlamış değilim. İkinci topa kim geliyor? İnşallah Haaland, Bellingham'dan biri gelir. Haaland geliyor, Haaland geliyor, Haaland geliyor. Son topa da bir Bellingham'ını alırım be Konami'ciğim. Yok demem. Vermiyorsan da bir Declan Rice'ı isteriz. İşte Erling, Merling, Haaland. Tek suçu Norveçli olması arkadaşlar. Norveçli değil de Alman, İspanyol, İngiliz, ne bileyim Fransız olsa zaten Mbappe'den daha iyi bir futbolcu Haaland ama hiçbir zaman Mbappe'yi kulüp takımında geçemeyecek. Hadi son topa da yeşil yanıyor, ver be. Bir Bellingham ver. Bir Bellingham ver be. Renkli yandı. Yapma. Bruno Guimaraes 719. kere geliyor. Olsun, Haaland'ımızı aldık. 8. hesabımıza Haaland'ı aldık 101'lik. Hemen takımımıza monte edelim. Erling Haaland'ı. Erling Merling Haaland. Adam mıdır? Adamın dibidir. Yedeklerde var mı? Yok. Burada işte Erling Haaland. Tabii 16 hesabım var. Her hesabım yeteri kadar güçlü değil arkadaşlar. Bakın buraya Haaland nasıl oluyor. Solak zaten burada oynar. 101 Vinicius Junior, 101 Haaland. Şuraya 100'lük Declan Rice, şuraya da 101'lik Jude Bellingham gelseydi. Daha bu hesaba Costacurta gelecek arkadaşlar. Costacurta'yı da çıkardık mı? Bir de kalecimiz eksik. Kolektif gücümüz de 3079 olmuş. Adamlar burada. Biri uzun boylu, biri fırfır, kısa boylu ama uçuyor. Rüzgarın çocuğu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.